Evet arkadaşlar, yine merhaba, L C Waikiki'deyiz. L C Waikiki'de iç çamaşırı reyonundayız. Şöyle bir iç çamaşırımız var. Önünde iki tane düğmesi var küçücük. Sırt şöyle geliyor. Ve şu kısmı kavramış. Rahat edebileceğiniz bir iç çamaşırı. Taksiti fiyatı yetmiş yedi seksen, peşin fiyatı altmış dokuz doksan dokuz. Ve iç çamaşırımızın şöyle bir mavi, yine aynı şekilde bu da çok, bu da düğmeli, şöyle beli lastikli ve bunun da taksiti fiyatı otuz üç yirmi dokuz, nakit fiyatı yirmi dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir iç çamaşırımız var. Bunun da ön tarafında şöyle bir düğmeyle süslemişler ve arkası şöyle kop, kopça geçirmeli ve bunun da bu da şu anda indirimde. altmış altı elli dokuz taksiti fiyatı, elli dokuz doksan dokuz nakit fiyatı. Evet arkadaşlar, böyle bir standımızda fiyatları birbirine yakın modeller gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şöyle bir iç çamaşırımız var yine. Ee, ve bunun arkası da kopçalı, yani geçirmeli ve şöyle içerisi dolgulu ve bunun fiyatı da taksiti fiyatı doksan dokuz seksen dokuz, nakit fiyatı seksen dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir yine pijama takımımız var. Baskı desenli ve kısa kollu ve beli lastikli ve bağcıklı pijamamızın fiyatı yüz altmış altı kırk dokuz, taksiti fiyatı yüz kırk dokuz doksan dokuz, nakit fiyatı. Evet arkadaşlar, şöyle bir pijama yine takımımız var. Bu kısa kollu, yine bu baskılı, baskı desenli ve e, alt lastikli, pijaması lastikli ve bağcıklı. Bunun da fiyatı, taksiti fiyatı yüz yetmiş yedi seksen, peşin fiyatı yüz elli dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir iç çamaşırımız var.
Askılı. Askılı seviyorum diyenler için, yani rahat ederim diyenler için çok rahat olur. Şöyle taksi fiyatı seksen sekiz doksan, peşin fiyatı yetmiş dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, böyle bir renk seçeneğimiz de mevcut. Siyah ve yavru ağzı. Böyle takımlarımız var.
Ben molaya çıkıyorum. Ayşe Hanım.
Şöyle taksite fiyatı yüz yetmiş yedi seksen, peşin fiyatı yüz elli dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir takımımız yine var. Kısa kollu, yuvarlak yaka, alt lastikli, şöyle bir deseni var. Ve bunun da fiyatı, taksiti fiyatı doksan dokuz seksen dokuz, nakit fiyatı seksen dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir geceliğimiz var. Bir kısa kollu ve önünde şöyle bir baskı deseni var. Yakası yuvarlak, arkası düz ve bunun da fiyatı doksan dokuz seksen dokuz taksiti fiyatı, nakit fiyatı seksen dokuz doksan dokuz. Evet, renk seçeneğimiz de mevcut arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, böyle bir takımımız yine var. Şöyle üst tarafı kısa kollu, yakasında küçük bir baskı deseni var ve altı şortlu, beli lastikli. Ve bu takımımızın da fiyatı, taksiti fiyatı altmış altı elli dokuz, peşin fiyatı elli dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir takımımız yine var. Şöyle yine baskı desenli ve yuvarlak yakalı üstü, altı da şort. Ve bunun da fiyatı, taksiti fiyatı yüz on bir on, peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir takımımız var. Üstü hafif kısa ama kısa kollu.
Cepli.
Şöyle cepli ve altı uzun, paçalı ve lastikli, yumuşak.
Yuvarlak yaka.
Ve bunun da fiyatı indirimde şu anda. Taksiti fiyatı yüz otuz üç on dokuz, nakit fiyatı yüz on dokuz doksan dokuz.
Evet arkadaşlar, şöyle bir alt var, pijama ve beli lastikli ve bağcıklı, bacak şey ayaklarında yani bileklerinde de şöyle lastik var. Bunun da fiyatı altmış altı elli dokuz, taksiti fiyatı elli dokuz doksan dokuz nakit fiyatı. Evet arkadaşlar, şöyle bir yine pijamamız var. Ayak kısımları lastikli, beli lastikli ve bağcıklı, cepleri var. Ve beli şöyle lastik yine. Bunun da fiyatı indirimli şu anda. Bunun fiyatı, taksiti fiyatı seksen sekiz yetmiş dokuz, nakit fiyatı yetmiş dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir geceliğimiz var. Puanlı, puan desenli ve şöyle kollarına kurdele şeklini vermişler. Askılı ve gördüğünüz gibi düz geliyor. Ve fiyatı, taksi fiyatı doksan dokuz seksen dokuz, nakit fiyatı seksen dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir pijamamız var. Beli lastikli ve bağcıklı. Şöyle desenli. Ayak kısımları düz geliyor. Ve bunun fiyatı, taksiti fiyatı seksen sekiz yetmiş dokuz, nakit fiyatı yetmiş dokuz doksan dokuz. Şöyle bir iş çamaşırımız var yine arkadaşlar. Yakası dantelli ve gördüğünüz gibi çok rahat bir iş çamaşırı. Ve tabii ki bunun da fiyatı, bunun fiyatı, taksiti fiyatı yüz elli beş otuz dokuz, nakit fiyatı yüz otuz dokuz doksan dokuz. Ve şöyle bir rengimiz var. Bu da aynı şekilde ama bunun fiyatı indirimde şu anda. Ve bunun indirimli fiyatı, taksiti fiyatı doksan dokuz seksen dokuz, nakit fiyatı seksen dokuz doksan dokuz. Model değişik bunun. Bunun yakasında sadece danteli var. Yani desen şey, evet dantel gibi işlemesi var. Ve bunun da fiyatı
İndirimde.
indirimde. Nakit fiyatı seksen dokuz doksan dokuz, indi, taksiti fiyatı doksan dokuz seksen dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir pijama takımımız var. Bunun kolları uzun, yakası yuvarlak, düz bir pijamamız ve altı las, beli lastikli Yumuşak, çok yumuşak. Ve bunun da fiyatı, taksitli fiyatı yüz yirmi iki sıfır dokuz, peşin fiyatı yüz dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir pijama takımımız var. Omuzları dantelli ve yakasında düğmeleri var. Böyle altı lastikli ve bağcıklı renginde. Şöyle. Bunun da fiyatı indirimde. Taksi fiyatı iki yüz yirmi bir doksan dokuz, nakit fiyatı yüz doksan dokuz doksan dokuz.